Oi amigos, tudo bem? Espero que vocês estão bem e espero que os seus estudos estão indo bem. Nosso assunto hoje é reservação. Reservação e os preços. Vamos começar rapidinho o nosso assunto. Bons estudos. Evet arkadaşlar, Portekizce bir giriş yaptım. Anlamaya çalışıyorsunuzdur, belki sözlükten bakıyorsunuzdur. Ee, özellikle yapıyorum bunu. Türkçe de konuşabilirim girişte ama maksat sizi birazcık zorlamak. Bu adam ne diyor ya filan deyin de bir... Bugünkü konumuz rezervasyonlar ve fiyatlar. Quero reservar um quarto. Quarto oda demek. Biliyorsunuz. Um quarto. Bir oda rezerve etmek istiyor. Reservar, rezerve etmek. Quero zaten artık yüz milyon kere gördük. İstemek demek. <laughs> Tem quartos pra Réveillon. Tem quartos pra Réveillon. Réveillon yılbaşı demek. Réveillon yılbaşı. Yani işte Ocak'ta oralarda, hani ortalarda Rio'dur, Sao Paulo'dur vesaire oralara gidecek olursanız zaten oralarda hava çok sıcak oluyor. Yılbaşını plajda kutlayabilirsiniz. Ee, Tem quartos pra Réveillon. Ne diyoruz burada? Yılbaşı için odanız var mı? Qual é o preço do quarto por noite? Por noite gecelik demek. Por için, bir gece için gibi bir anlamı oluyor. Quarto oda zaten. O preço do quarto, burada bir tamlama var. Ney? Odanın fiyatı. Preço fiyat. Qual é o preço do quarto por noite? Yani bir gece için odanın fiyatı ne kadardır, nedir, hangisidir gibi bir anlam oluyor. Inclui café da manhã no preço. Inclui içermekte. Ne içerir mi? Café da manhã. Café da manhã zaten bir kalıp biliyorsunuz. Kahvaltı demek. No preço. No preço fiyat. Fiyata kahvaltı dahil mi? Café da manhã incluído. Yani bu şeylerde olur. İnternette aradığınız zaman işte otel bakıyorsunuz. Café da manhã incluído yazabilir. Yani kahvaltı dahil şeklinde. Posso fazer a reserva por internet? Posso fazer reserva por internet? Burada internet ile rezervasyon yapabilir miyim diyor. Yani por internet deyince internet vasıtasıyla gibi bir anlam oluşuyor. Posso fazer zaten biliyorsunuz artık.
Pode fazer nós um desconto. Desconto nedir? Desconto indirim demek. Şaka maka artık bayağı ilerledik ve hangi kelimeleri öğrettim size hatırlamakta güçlük çekiyorum. <laughs> Belki daha önceden size göstermiştim. Ama tekrarda fayda var. Aynı kelimeyi üç kere beş kere belirli aralıklarla tekrarladığımız zaman kalıcı hafızamızda yer etmeye başlayacaktır. Yani açıkçası bu kursta öğrendiklerimiz sadece bir turistik gezi için faydalı olmayacak. Bize çok büyük bir de nasıl desem temel oluşturabilecek. Çünkü yani burada işlediğimiz şeyler günlük hayatta kullandığımız kelimelerin yüzde seksenini oluşturuyor. Yani belki şuradaki kelimelerin hepsini böyle yüzde yüz öğrenmiş olursak gittiğimiz ülkede bildiğiniz yıllarca yaşayacak kadar konuşabilecek kelimeyi öğrenmiş oluruz. <laughs> Desconto indirim. Ne diyoruz burada? Pode fazer nós bize yapabilir misin? Ney? İndirim. Aceitam animais. Aceitam. Aceitar neydi? Kabul etmekti. Animais, animal. Animal. İngilizce ile aynı yazılışı. Hayvan. Hayvan. Hayvanları kabul ediyor musun? Nus gibi bir anlamı var. Vocês aceitam'dan geliyor çünkü burada. Pode dar-me os seus dados. Dados burada bilgiler anlamında şurası. Senin bilgilerini, senin dokümanlarını bana verebilir misin? Gibi bir anlamı var. Dar zaten. Me dar, bana ver. Infelizmente, mas o hotel está completo. Completo ne? Full. Dolu. Dolu. Üzgünüm fakat otel doludur. Tamam, şurada güzel bir soru sorayım. Neden e kullanmadık da esta kullandık? Neden ser değil estar kullandık? Çünkü çünkü ser daha sabit, daha değişmeyen şeyler için kullanılıyordu. Estar ise anlık değişebilecek şeyler için kullanılıyor. Otel bugün dolu, yarın boş ya da bir ay sonra boş gibi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınızı ihmal etmeyin. Portekizce her geçen gün ilerlemeye devam ediyor. Sona çok yaklaşıyoruz. Kendinize tekrardan çok iyi bakın.